Rüyada imaret görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İmaret görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada imaret görmek. İmaret rüyada fakirlere yemek dagitilan ve yardım edilen bir imaret görmek, darda kaldiginiz zamanlarda size Hizir gibi yetisen bir arkadaşınızın bulunduğuna ve bu kimsenin size gönülden bagli olduğuna işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.